Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar beş bin kupayı Brawl Stars'ta az kaldı arkadaşlar. beş bin kupada biliyorsunuz mega kutu var. Oh. Sonunda. Arkadaşlar ben maça şeyle girmek istiyorum. Bull'la gireceğim çünkü bu bu kupalar değil. Mesela nasıl desem benim sen sende de var, bende. Çok garip bir şekilde <laughs> sende de var. Ama şaşırmadım. Neden bilmiyorum. Galiba normal değil. Şunları hemen alalım arkadaşlar, şu kutuları. Hızlı başladım videoyu biliyorum. Bam diye başladım böyle. Abi gelme El Primo. El Primo yük benim, El Primo. El Primo kurban olayım, gelme El Primo. El Primo. İlk baştan yenildim ya. Hmm. Arkadaşlar videodan sıkıldınız biliyorum. İlk baştan. Ama arkadaşlar tabii ki de bu kadar değil. Daha çok oynayacağım. Daha çok kupa kasacağım arkadaşlar. İnternet eksiği düştü. Bir dakika. Sen kendine gelebilir misin abi? Kendine geliyor. Allah abi çok kötü internet. Çok kötü internet. İnternet yüzünden arkadaşlar bu. Harbiden internet yüzünden. Az çekiyordu. Hala. Hala az. Hala eksi. Bir sıkıntı var. Ha şimdi iyi.
Arkadaşlar ben bu videoyu çekmek için ne çileler çektim. Videoyu bakın, internet yavaş çekiyor ya, her şeyi yavaş çekiyor. Mesela ben bir iki kere kayda almıştım. <gasps> Allah. İnternet yavaş yapma. Lütfen, şu an çok büyük tehlikeli oyunda. Çünkü Spike var oyunda, Spike. Maçta Spike var. Direkt yenilebilirim zaten. Abi siz bir birlikte takım, ben gidiyorum, dur. Bir kişi daha ölsün. Lütfen hadi. Bir kişi daha ölsün. Şu an umudum var çıkacak. Bir, birisi daha. Çek, umut var içimde. Abi lütfen. Recoil falan da alamıyorum. Büyük sıkıntı ya. Büyük sıkıntı. Heh, tamam. Ulan tam da olursa. Bu aralar Brawl Stars çok oynuyorum biliyorum. Tamamdır. Abi internet. Yavaşlama. Kurban olayım yavaşlama. Arkadaşlar çoğu internet yüzünden. Bakın çoğu internet yüzünden. Baksana şu karakterlere. Göstereyim size karakterleri. Bakar mısınız? Bu kadar karakterim var ya. Gördünüz mü? B var, Penny var, Brock var, El Primo var, Bo var, Rico var, Daryl var, Shelly var. Şey zaten ilk başta çıkıyor. Bull var. Bo var. Barley var, Nita var. Nita zaten herkes dolu. Jessie var. Dynamike var, Rosa var, Tick var, Poco var. Poco seviye beş burada. Shelly de seviye yedi. Yani anladınız mı şu an? Yani bu kadar iyiyim bu oyunda. Bu değil. İyi. O kadar da iyi değilim ama yani. Ben de bayağı bir uğraştım bu kupalara. Emek verdim yani. Abi. Abi lütfen alma. Lütfen alma. Lütfen almazsan çok güzel olur.
Alma alma. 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 Abi alma ya. Almayın birinize ya oğlum. Al kafana şapka verdim tak. Al abi baş. Al ya. Artı üç aldık. Artı üç iyi zaten. Videoyu hazır yedi dakika olmuş. Ne ara yedi dakika çektik. Zaten kupa yolunda bayağı bir karakter aldım zaten. Tamamladım gördüğünüz gibi. Alın. Gördünüz mü? Emek var ya. İnternet sorunu, gider misin? Gider misin başımdan? Sıkıntı dert bu ne ya? Abi hayır. Hayır. Ya başladım internet. Zaten bu Dynamite. Ben kaçacağım. Kaç kaç. Bu kaç. Bu bu seni yener bu. Kaç. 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 Kaç kaç. Kaç kaç bu. Espri yaptım bu. Kaç kaç. Hani maç kaç kaç bitti derler ya. Kaç kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Kaç kaç. Kaç. Tabi arkadaşlar siz bu videoyu e, yarın izleyeceksiniz arkadaşlar. Şu an ben bu videoyu da arkadaşlar izliyorsunuz arkadaşlar. Bu videoyu yarın atacağım. Bugün çekeceğim, yarın yarın atacağım. Bugün günlerden ne bilmiyorum. Çünkü bakmadım. Aa, aa, aa.
İnternet yavaşladı, benim sorunum değil. Gördüğünüz sizi internet yavaş. Az kalmış. Of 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 of. Benim gittikçe zorlaşıyor. Siz arkadaşlar bu videoyu ay bu oyunu oynuyorsunuz, yorumlara yazın. Kaç kupa olduğunu da yazın. Aramızda yani mesela nasıl desem, ben yani buna bayağı bir çalıştım bu kupaya. Kaç kere aldım? Bu maçta bitsin zaten sonlandıracağım videoyu. Hesaplaşmaya kaldık. Gel lan buraya gel. Gel abi ben. Ben arkadan olacak gel. Gel ben arkadan. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Harbi ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor? Allah aşkına kim yeniyor? Kafam. Artı sekiz aldık, bu da iyi. Kaç kupa olduğuma bakacağım. Sonra videoyu arkadaşlar bildiğiniz gibi sonlandıracağım. Arkadaşlar bu videomuzda bu kadar. Daha bu tarz video için aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.